Herkese iyi günler. Ben başımdan geçen olayı sizlere anlatmak istiyorum. Başka kişilerin de başı yanmasın, ona göre hareket etsin diye. 5. ayın 5'i yani pazar akşamı benim telefonda yeğenin oyun oynaması sırasında önüne gelen rengi rastgele tıklaması yüzünden bir tane virüslü program indirilmiş. Programın ismi İnat TV. İnat TV'nin normalleri var. Bir de böyle virüslü programları var. Rastgele yolluyorlar herkese. 3 tane bankam mobil girişleri bloke etmiş. Akbank bloke etmemiş. Benim araba sattığım 330.000 TL'yi vadeli hesaptan bozup 99.900, 99.900 böyle kendi hesaplarına aktarmış dolandırıcılar. Gerçi bilmiyorum dolandırıcılar mı? Akbank'ın zayıfı gerçi de. Ardından 300.000 TL kredi çekilmiş. 12 ay taksit yaptırılmış. Pazartesi sabah, gerçi yaklaşık olay saat 1.30'da kredi başvurusuna bulunmuş, onaylanmış. Onu da parça parça 99.000, 100.000 olarak kendi hesaplarına aktarmışlar. Bu pazar günü pazartesi bağlayan gece yaklaşık 1,5 saatte başlanmış olay saat 5.14'e kadar esnek hesap olmak üzere 40.000 TL onu da zorlamışlar. Saat sabaha karşı 5.14'e kadar ne varsa bitirmişler. 3 tane banka mobilleri bloke ediyor. Bizim Akbank sağ olsun, mobili blok etmeyi boş verin. Benim vadeli hesaptaki parayı bozuyor. Ardından 300.000 TL kredi veriyor. Siz ne yapıyorsunuz demiyor. Şüpheli işleme atmıyor. Zaten gelen virüs telefonda bozmuş benim.
Ben pazartesi günü işe gideceğim. Saat 4'te. Saat 11-12'de kalktım. Telefon açılmıyor. Telefonu açmayı başardım fakat bu sefer telefon yanıp sönüyor. Hiçbir işlem yapılmıyor. Zannedersem virüs yüzünden virüs atmışlar adam uyanmasın diye. Saat 1 gibi 1.30 gibi başka telefondan benim telefonun komple sıfırlamaya baktık internetten. Komple sıfırladık. Ondan sonra telefon düzeldi. Muhtemelen mesajlar falan gitti. Ondan sonra ben işe gideceğim. Saat 3'te servis bekliyorum. Şu dedim gelen e-mail gelen kutusuna bir bakayım dedim. Ona bir baktım. 99 bin kusur para transferi, para transferi, para transferi. Daha o saate kadar haberim yok. Bir baktım o gün işe de gitmedim. Direkt Akbank'a gittim. Akbank zaten öylesine hiç umrunda değil. İşte Akbank'ı bloke edelim. Zaten blok oldu. Dokümanları çıkarttım. Dediler karakola gidin. Karakola gittim. Onlar dediler siber polis bakıyor buna. Onlara gittim. İfade verdim. İfade kağıdımla geri geldim. Akbank'a gittim. Akbank'tan form doldurdum. Çekimler bize ait değildir diye itirazda bulundum. Maalesef Akbank'ın güvenliği çok zayıf arkadaşlar. Hesabı olanlar bir kere daha düşünsün derim. Mağdur olan kişi çok. Sade Facebook'ta bir haftada 110 kişi oldu. Gerisini siz düşünün. Şu an mahkemeye verdim. Akbank'tan da netice çıkmadı. Tabii kimse kabul etmek istemiyor suçunu. Ya yüzlerce, belki binlerce mağdur var. Halen kabul etmiyorsun. Sorumluluk benim diye. Benim hazırda olan paramı boş verin. Bir de beni borçlandırmışlar. Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Şu an yargı aşamasında mahkemeye verdim. Eğer mahkeme inşallah, gerçi tez zamanda sonuçlanmaz ama gene bilmiyorum 2-3 ay sürer gibi geliyor bana. Eğer sonuç alacak olsam sizlerle paylaşacağım. Şeyden de Facebook'tan da bakabilirsiniz. Akbank Mağdurları diye bir grup var. Oradan da bakabilirsiniz. Bana inanmıyorsanız. İnternetten de bakabilirsiniz. Daha ne dersem şu 2 aydır falan acayip hackerlamışlar diyorlar Akbank'ı. O nedenle düşünün taşının hesabı olanlar. Benden bu kadar. Herkese iyi günler.